Merhaba arkadaşlar, DeathBell TV'nin yeni bir serisiyle karşınızdayım. Bugün Scrap mekaniğe başlamış bulunuyorum. Aslında daha önceden aldım da bugün videosunu çekiyorum. Hatta şöyle bir icatla başlıyoruz. İcatla, var olan bir icatla. Bunu ilk ben yaptım zaten. Bu enteresan şeyin adı fındık makinesi. Bu genelde Karadeniz bölgesinde oluyor bu makineler. Fındık ayıklıyor adı üstünde. Bizde de var bunun gerçeği. Ben acaba Scrap'ta bunu işleyebilir miyim diye denedim. Oldu ama biraz zor oldu. Bayağı uğraştım gecelere kadar. İncelemeye geçelim biz. Böyle enteresan bir şekli var. Tabii gerçeğe %90 yakın. Bütün ayrıntıları yapamadım ama o kadar usta değilim. Fotoğrafını zaten vereceğim solda. Az daha kenar çek şunu. Az daha küçült biraz daha. Heh, tamam. Alt tabanı incelemek gerekirse amasörlü kupa var. Yani kafası, arabanın kafası. Fazla ağır olduğu için de amasör sona vuruyor, değiyor birbirine ama sallandığı zaman havaya kalkıyor. Gerçekçi hissi veriyor. Motoru var orada makinenin. Ayrıca arabanın motoru var. Motor kısmını zaten kapatmışım orada. Araba, şimdi şunun güzelliğine bak ya. Aynı bizde olan arabanın renkleriyle aynı. Ama tabii mavi renk yok bizimkinde. Yeni modellerinde mavi renk var makinede. Koltuğu sığdıramadım oturma yerine. Küçük çünkü kafası arabanın. Yan koymak zorunda kaldım. Şöyle bir rampaya çıkıp arka ayaklarını açacağım. Lift deniliyor onlara. Arka ayakları var tabii ki de. Bak iniyoruz şöyle. 4'e basarak indiriyorum. Ondan sonra 2 ve 3 yaparak sağ sola açıyorum. 1 ile zaten kapı açılıyor. Böyle araba teraziye alınmış oluyor normalde de bunda fazla iyi ayarlayamıyorsun. Gerçeğinde hortum var, bunda yok. Yapamadım. Şöyle güzel bir yere, manzaralı bir yere geçelim orada. Makinamızı kuralım.
Arabaya fazla böyle süsleme falan yapamadım. Kaldıralım şöyle de kayıyor biraz. Guys. Yine atlayalım. Şimdi şu düğmeden çalışıyor, oradaki düğmeden çalışıyor. Biraz daha hafiften bir inceleme yapalım. Şöyle. Bayağı bir şey gözüküyor. O yüzden hafif bir kasma oluyor. Bu oyunda kasma neden oluyor? Bu işte kablolardan dolayı falan oluyor. Ne kadar az kablo olursa o kadar az kasıyor. Oradaki düğmeden dediğim gibi çalışıyor. Hop, oradaki yine çalışmadı. Ya illa son ayarı vereceksin buna, motoru parçalayacak atacak ya. Takılıyor bazen. İki tane amatör koydum. Takılma yapıyordu. Şunu hızını ayarlasak bir tık daha yaptık. Olmuyor. Diğer tarafı çalışıyor da bu çalışmıyor. Şu tekrar yükseltelim. Yok. Takılma yapıyor, illa yapacak. İlla sona vuracağız yani şu an. Heh. Heh, dağıldı. <laughs> Sistem bozuldu. Şuraya koyalım da. Ya da biraz daha mı aşağı koysak acaba? Tamam. Biraz daha aşağı koyalım. Gel lan şuraya. Arabanın içinde değilken de araba kaymıyor bu arada. Ama sefer bak nasıl sağlık şey yaptı. Oyunun bazı bugları var tabi. Sol tarafı yapıyorsun, sağ tarafı da yapıyorsun. Ortadan bir bağlantı atıyorsun ama sağ taraf sol tarafı tutmuyor. Enteresan bir şey o da. Hop devriliyor lan lan lan. Allahu Ekber. Hop. Şuraya koyalım. Hem şey yaparız. Arkaya kaldırırız. Bu kanalın Scrap Mekaniği ilk serisi olacak. İlk adımımızı atıyoruz yani. Yani bunun gibi bir modelle karşılaşıyoruz ilkten. Daha güzellerini de yapacağım ben size. Daha güzel icatlar yapacağım. Şunu düşürelim ilkten. Gene bozmasın. Bu sefer çalışmasını ümit ediyorum. Evet çalıştı, tamam. Abi şu güzelliğe bakar mısın? Fındık patozu diye yazarsanız YouTube'a onun çalışma şeklini görürsünüz. Tıpatıp aynı şekilde çalışma şartları. Oraya bakarsanız görürsünüz. Tabi biraz gerçekçi değil, orası ayrı bir mevzu.
Oradan fındığın çöpünü atıyor ama çok kişi bilmiyordur bunu. Hafif bir FPS düşüşü var tabii. Hem videodayım hem de sistem şey fazla aşırı şey yok. <clears throat> Şurası tıpatıp aynısı işte. Ben de hatta bunda çalışıyorum. Hem sevdiğim bir şey hem de beleşi fındık yiyorum üzerinden. <laughs> 5-6 seneden beri ben bununla çalışıyorum. Abimin yanında. Abim derken dayı oğlu. Abi bayağı uğraştım ben buna, 4-5 saat falan. Yani buna gece 11'de başladım. Sabah 5'te işte bitirmiştim. Sürüyordum bunu. Durduralım şunu da. İndirelim lifleri. Ayakları yani. Manzaraya bak. Ya Scrap Mechanic'in bir tane map'i var. O da güzel bir şey değil zaten ya. Birkaç tane daha map yapsalar böyle arazili falan. Düzlük falan yapsalar bir de. Allah gene gittik ya. Hop. Bu arabanın kafasına süslemek için uğraşsaydım gene yani sabah 6'yı 7'yi bulurdu kesin gene. O yüzden uğraşamadım. Ya Scrap Mechanic'te bug var zaten. Arabaya biniyorsun, çıkarken tavanı eğer örtülüyse bug'da kalıyorsun orada, ya çıkamıyorsun ya seni bir yere fırlatıyor atıyor. Saçma olmuş o biraz da. Şöyle biraz daha küçük karakter olsa ya da böyle aralıklardan geçebilse yılan gibi. Tıs. Biraz daha gerçekçi hissi katsalar güzel olacak. Hop. Abi frene basınca arkasına o kadar çok kalkıyor ya. Ön kaldıracak mı? Şey, arka kaldıracak neredeyse. Şöyle bir tabii arkası çok komik gözüküyor ya. İndirdik sağ tarafı.
Ya tabii bu böyle şeyleri yaparken bir seferde olmuyor bunlar. Silip tekrar yapıyorsun, silip tekrar yapıyorsun. Bayağı uğraşıyorsun, o yüzden fazla saat alıyor. İşte mesela şu parça koydum. Aa, şu parça daha iyi duruyormuş. Sil tekrar yap. Uğraştı. Şuraya açalım. İçinin mekanizmasını görelim. Görüyorsunuz böyle bir sistemi var bunun. O arkadaki şeyleri ileri geri yapmak için sürekli böyle bir şey var bu makinalarda. Bu ayrıca traktörlerin üzerinde de oluyor bu makinalar. Arabanın üzerinde daha yakışıklı duruyor bir de. Daha sağlıklı yani. Şöyle arka ayakların mekanizmasını görüyorsunuz. Burası çuval alma yeri. Ama şurada boyalı yer var. Yeşil yapmışız yanlışlıkla oraya. Şuraya da yapalım. Mavi turuncu güzel duruyor aslında. Şurayı kapatalım. Kapatalım şurayı. Bu kadar yani. Aslında bunu yaparken çekmek istedim de çok uzun sürdüğü için zaten. O yüzden çekmiyorum videoyu. Abi şu güzelliğe bakar mısınız ya? Hop, hop, hop. Orada da dönen bir değirmenimiz var. Burası sallanmıyor mu? Mesafemiz var. Durdu. Şöyle bir şuraya çıkıp da poz verelim. Değil mi? Poz vererek kapatalım videoyu. Şuna bak, arkası nasıl kalkıyor? Air sistem gibi sanki. <clears throat> Bak düşmeyelim. Gel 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 gel. Heh. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz 2 saniyenizi ayırıp like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.